<clears throat> Günaydın arkadaşlar, ben Laden. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu aralar video çekerken böyle hep günaydın diyorum ama böyle otomatik olarak bağlandı yani benim ağzıma. Bilmiyorum nedeni. Bu videoyu mesela akşam çekiyorum ama yine de günaydın diyorum. İlginç. Bir şey fark ettim, böyle bütün videolarımda, yani çoğu videolarımda böyle Türkler şöyle, Türkler şunu söylüyor, Türkiye böyle, Türkiye'de bunu gördüm, Türkiye'de şuna şaşırdım falan diyorum ama böyle daha çok kendim hakkında videolar çekmiyorum ve ülkem hakkında daha çok videolar çekmiyorum. Bu yüzden buna bir yer atarım dedim arkadaşlar. Yani bundan sonra da kendim hakkında daha çok video çekeceğim. Madem bu kanal benim, kendim hakkında da video çekmek benim hakkım yani, değil mi? Bugünkü videonun konusu zaten muhtemelen biliyorsunuz çünkü videonun başlığını okudunuz. Yani en azından az çok bilgilisiniz yani video hakkında falan ama yine de söyleyeyim, video şunun hakkında olacak arkadaşlar. Türkiye'ye gelmeden önce keşke bunları bilseydim dediğim şeyler. <laughs> Cümleye bak. <laughs> Türkçem çok iyi oldu vallahi ya. Böyle bir cümleyi kurabiliyor muydum? Önceden yok. Evet, Türkiye'ye gelmeden önce keşke bunları bilseydim dediğim 5 şey. Videonun sonunda muhtemelen diyeceksiniz ki sen Türkiye'ye gelmeden önce çok cahildin falan diyeceksiniz. Ne alaka ya? Bir kere ben cahil olamam. Ben kendimi entelektüel biri olarak görüyorum. Bu yüzden lütfen yani cahil demeyin yani. Ama gerçekten düşününce o kadar bilmediğim çok şey vardı ki ya da bildiğimi düşündüğüm ama yanlış bildiğim çok şey vardı. Bu yüzden sizinle paylaşmak istedim yani. Çünkü gerçekten çok. Videoya şimdi başlayacağım, anlatmaya başlayacağım. Evet, ben Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye güvenli olmadığını düşünüyordum. En azından bir yıl öncesine kadar öyle düşünüyordum. Ve bu benim suçum değil yani, ne yapayım? Medya böyle diyordu. Şu Suriye meselesi başladığından beri hep medya Türkiye güvenli olmadığını söylüyordu. Sonra böyle buraya gelmeden bir yıl öncesine kadar bir tanıdığım buraya geldi ve durum söylendiği gibi olmadığını, Türkiye çok güvenli olduğunu söyledi. Ve o zamanlarda buraya gelme şey düşündüm yani buraya gelmeyi düşündüm. Yoksa önceden hiç düşünmüyordum yani güvenli değil diye. Bir de Türkiye'de Arapça konuşulduğunu düşünüyordum. Ne alaka diyeceksiniz. Evet, gerçekten ne alaka? Türkiye Arap ülkesi diye düşünüyordum çünkü. Şununla alakalı arkadaşlar, ben coğrafyada Türkiye Orta Doğu bir ülkesi olduğunu öğrenmiştim ve doğru. Ve Orta Doğu'daki bütün ülkeler, neredeyse bütün ülkeler Arap ülkeleri. Bu yüzden Türkiye'de bir Arap ülkesi olduğunu düşünmem bence mantıklı.
Şimdi Türkiye Arap ülkesi olduğunu düşünüyorum. O zaman Türkiye'de Arapça konuşuluyor yani, değil mi? Yani Arap ülkesinde Arapça konuşulur yani. <laughs> Yani mantık olarak böyle geliyordu bana gerçekten. Ve buraya geleceğimi, yine ses geldi bak. Buraya geleceğimi planlamaya başladığımdan beri anca araştırmaya başladım ve burada Türkçe konuşulduğunu öğrendim. Ama yine de Türkçe biraz Arapça benzediğini düşündüm o zamanlarda. Çünkü Osmanlıca görüyordum. Osmanlıca görüyordum internette ve biraz Arapça benziyordu. Hatta daha çok Arapça benziyordu. Çünkü ben Arapça bilmediğim için sadece harfleri benzediğini görüyordum ve bu Arapça falan diyordum. Peki kebap, şaurma, bunlar sizde bir şey çağrıştırıyor mu? Eminim çağrıştırıyordur. Çünkü ben de diğer yabancılar gibi Türk mutfağı daha çok kebap ile ilgili olduğunu düşünüyordum. Şaurma, zaten şaurma kebabın diğer ismi değil miydi ya? Arap ülkelerinde şaurma diye geçiyor diye biliyorum. Ama şimdi kebap dedim ve canım kebap çekti. Acaba bir sonraki Ladin Tatsin videosunda kebap mı denesem ya? Olabilir yani, niye olmasın? Ya şimdi düşününce aslında cahildim ya. Gerçekten yani bütün bunları, ya çünkü buraya geldiğimde o kadar değişik gelmeye başladı ki yani bütün bildiğim çok şey yanlış olduğunu gördüm ve yani biraz cahildim. Tamam, kabul ediyorum, biraz cahildim. Şimdi Türkiye %100 bir Müslüman ülkesi olduğunu düşünmem pek yanlış değildi. Çünkü zaten sanırım 99 bir şehir zaten Müslüman. Yani böyle Müslüman olmayan biri için bura hiç iyi olmadığını düşünüyordum. Yani en azından böyle Hristiyan biri için mesela ibadet yeri bulamayacağı ya da ne bileyim böyle ayrımcılık olabileceğini düşünüyordum ve buraya geldiğimde çok değişik geldi. Çünkü mesela burada Kayseri 1'e bir kilise vardı. Diğer yerde de kiliseler var. Yani Hristiyanların ibadet yerleri var. Sadece Hristiyanlar da değil, hani diğer dinlerin de olduğunu gördüm bazı yerlerde. Bununla alakalı da bir şey hatırlıyorum. Böyle bir gün oturuyorum annemle, işte babamla, diğer kardeşlerimle. İki kardeşim var bu arada, onu söyleyeyim. Böyle ailecek oturuyorum işte ben buraya gelmeden önce. Sonra <laughs> bir içki içiyordum ve annem dedi ki bu içtiğin son içki falan dedi. Ben dedim ne alaka falan. Sonra dedi ki Türkiye'de artık içki içmeyeceksin çünkü bulamayacaksın hiçbir yerde falan. Türkiye'de içki içilmediğini düşünüyordum en azından yani. Ya da içiliyorsa kaçak bir şekilde içildiğini düşünüyordum. Çünkü hani %100 Müslüman ülkesi falan ya. Yani buraya geldiğimde şok oldum yani. Burada mesela şey var.
İçki fabrikaları olduğunu da fark ettim burada yani biraz. İlk başlarda biraz değişik geldi ama bir süre sonra zaten hani ben niye böyle düşünüyordum ki falan demeye başladım. Ve son olarak Türkiye'deki kadınların hepsi başörtülü olduğunu düşünüyordum. Çünkü o da bütün ülke Müslüman olmakla alakalıydı tabii ki. Öyle şey yani bir sürü saçma sapan şeyler düşünüyordum arkadaşlar. Şimdi fazla anlatmayayım çünkü gerçekten anlattıkça cahil durumuna düşüyorum yani. Çünkü kendimde o kadar cahil olduğumu fark ediyorum şu an. Hani çok entelektüel biriydim. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşeceğiz. Bir sonraki videoda ne anlatmamı istersiniz onu söyleyebilirseniz iyi olur. Bir de benim Instagram'ımı takip edebilirseniz çok güzel olur. Ben Ladin 2. So until my next video, I will see you guys when I see you guys. Peace.